Adana'nın Saimbeyli ilçesinde Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü yedinci Bölge Müdürlüğü ile Enerjisa Şirketi öncülüğünde yaptırılan Doğa Gözlem Kulübesi törenle hizmete açılırken yaban hayatına da bin keklik kazandırıldı.
Evet, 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 evet. bir, iki, üç. Hadi. Bağladık, çekiyor.
Enerjisa tarafından Saimbeyli'de yaptırılan Yamanlı Hidroelektrik Santrali inşaatının ÇED taahhütü doğrultusunda doğaya dört bin kınalı keklik bırakılmasını öngören proje kapsamında Adana Kahramanmaraş Hançer Deresi Yaban Hayatı Geliştirme Sahası'na firma sponsorluğunda yapılan gözlem kulübesi hizmete açılarak taahhüt edilen dört bin kınalı keklikten bin tanesi doğaya salındı. Düzenlenen törende konuşan Saimbeyli Kaymakamı Muharrem Eligül, insanlığın doğal hayata hoyrat davranarak aslında bindiği dalı kestiğini, bu sebeple herkesin doğayı korumak gibi bir ödevi ve yükümlülüğü bulunduğunu ifade ederken, bu kapsamda doğaya bırakılan kınalı kekliklerin sürdürülebilir av ve yaban hayatı yönetimine, insanlarda doğayı koruma bilinci gelişmesine katkıda bulunmasını temenni etti.
Üretim çiftliklerinden, üretim alanlarından yapmış olduğumuz bu e, üretilen kekliklerin salımının yapılması hem de e, doğada mevcut olan kekliklerin korunmasıyla birlikte e, her geçen gün daha artacağını ümit ediyoruz.
Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü yedinci Bölge Müdürü Ethem Boz'a yaptığı konuşmada nesli azalan türler arasında yer alan kınalı kekliklerin başta kene olmak üzere buğdayda verim kaybına sebep olan süne zararlısı ile biyolojik mücadelede önemli rol oynadığının altını çizerken bu hayvanların doğal yaşam ortamları ile korunması ve sayılarının arttırılması için de önemli çalışmalar yaptıklarını söyledi.
Dünyamızda maalesef son yüzyılda inanılmaz değişmeler oluyor. İklimler değişiyor, mevsimler değişiyor. Bunu, bunu insanoğlu yapıyor yani.
Yapılan konuşmalar ardından gözlem evinin açılışı yapılırken enerji firmasının Balıkesir'deki Yaşam Alanlarını Koruma ve Yaşatma Derneği'nden temin edilen kınalı keklikler doğaya kazandırıldı.